Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli işçi arkadaşlarım. iki bin yirmi beş yılında alacağınız ikramiye, tediye, ek ödemenin detaylı tarihlerini sizlerle paylaşacağım. Emek sarf ediyorum. Sizlerden ricam kanala abone olup videomuzu beğenmenizde yirmi bin abone olmamıza çok az kaldı. Bundan dolayı bizleri destekleyen işçi arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler. Sizler için bilgilendirme videoları, tüm haberleri derleyip toplayıp, maaş hesaplamaları, her şeyi toplayıp pürüzsüz, şeffaf biçimde sizlere sunmaya çalışıyorum. Eğer ki bir sorunuz varsa yoruma yazın. Hepsine açık bir biçi-, biçimde cevap vermeye çalışacağım. Geçelim. İkramiye, tediye, ek ödeme, bunların tarihlerini. İlk önce arkadaşlar iki bin yirmi beş yılına girdiğimizde alacağımız ilk maaşımız ondan sonra Ocak ayının, bakın burada yazıyor. Ocak ayının on üç günlük oluyor. Tarihi arkadaşlar Ocak ayında olacaktır. Ocağın sonlarında. Her sene öyle olmuştur. Ee, resmi gazete yayınlanır. Recep Tayyip Erdoğan'ın da imzası vardır arkadaşlar. Ocağın sonlarında ödenir. Ondan sonra Mart ayında ikramiye. Şimdi burası çok önemli. Siz belki farklı bir kurumda çalışıyorsunuz. İkramiye tarihiniz farklıdır. Bundan dolayı bunu öğrenmek istiyorsanız, kurumunuzdaki ikramiye tarihleri ne zaman bunu öğrenmek istiyorsan kanala dahil oluyorsun. Oynatma listesi olması gerek. Videolar, shortlar, oynatma listesi. Oradan, e, ikramiye girdiğin zaman tabii tüm tarihleri yayınladım. Bulabilirsin. Hangi kurumda çalışıyorsan onun tarihini paylaştım. Oradan onu bulabilirsin arkadaşım. Şurada Mart yazıyor ya. Bu Mart Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı bazıları. Ee, aklıma gelenleri söylüyorum. İşkur. Bunlar arkadaşlar çoğu, e, kurumda Mart, Eylül ayında ödenir. Diğer kurumlar yani değişik gösteriyor. Bir de böyle bir şey var. Aynı ayda iki tane ödeme de alabilirsin. Yani hem ikramiye hem tediye. Bu tarihiyle ilgili. Mart'ta ödenecek ikramiye otuz günlüktür. Bundan sonra Mart'ta ikinci tediyemiz var. Bunu unutmayalım. Bunun da tarihi arkadaşlar, e, ilkiyle birlikte yani yayınlanacaktır. Birinci, ikinci taksit yani on üç günlük olacaktır. Yani dediğim Ocak ve Mart ayında olan bu tediyelerin tarihleri herkes için aynıdır. Lakin ikramiyede toplu sözleşmesinde ne yazarsa o. Mayıs'ta ödenecek e, ek ödeme arkadaşlar bu, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda ilk haftasında ödeniyor. Diğer kurumlarda maaşla birlikte ödeniyor.
Bu da değişiklik gösteriyor yani kurumdan kuruma ama çoğu kurum yani yüzde doksan beşi maaşla birlikte ödüyor ek ödemeyi. Sonra Haziran'da üçüncü taksit. Bunun tarihi arkadaşlar ilk altı aydan sonra öğreneceğiz bunun tarihini, öyle söyleyeyim. Dördüncü ve üçüncü ve dördüncü taksit de sonradan. Bilen yani hep çalışan arkadaşlar bilirler. Yeni işe giren arkadaşlar için de böyle detaylı anlatmaya çalışıyorum. Ondan sonra Eylül ikramiyesi var. Bu da toplu sözleşmesinde ne yazarsa o. Ee, burada Eylül yazıyor arkadaşlar ama az önce söylediğim gibi oynatma listesine girin. Orada tarihlerini tıklayın. Hepsi, bütün kurumların hepsini yazdım, söyledim. Oradan arkadaşlar bulabilirsiniz kendi e, kurumunuzun tarihini. otuz günlük ikramiye bu şekilde. Giyim yardımı Eylül. Bakın bu da arkadaşlar bazı kurumlarda toplu olarak ödeniyor. Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı toplu olarak Eylül ayında ödeniyor. Diğer kurumlar, e, Gençlik Spor Bakanlığı, İşkur, e, aklıma gelmiyor şu an ama çoğu e, bakanlıkta her ay ödüyor. Her ay tek tek ödüyor yani. Aylık olarak ödüyor. Diğerleri yıllık olarak ödüyor. Aralık ayında son alacağımız ödeme var. Bu da T D. Yani şu anki gibi sadece T D'miz kaldı. Bir de maaşımız kaldı. Başka hiçbir şey kalmadı. Her şeyi aldık. Bunu da aldıktan sonra arkadaşlar e, yılı tamamlayacağız. Başka bir ek ödememiz yoktur. E, zaten bunların ücretleri ne kadar olacak tüm hepsini paylaşacağım sizlerle. Bundan dolayı kanala abone olup bildirim zilini tıklarsınız da haberlerden ilk sizin haberiniz olur. Ee, sorunuz varsa arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Bu konuyla ilgili veyahut bu farklı konularla ilgili de olabilir. Hepsine açığız veyahut e, görüşünüz varsa veyahut video hazırlamak istiyorsanız destekleriz arkadaşlar. Yanınızdayız hepimiz. Farklı sorunuz varsa da yazın. Hepinize güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.